Merhaba hanımlar, Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle iki renkten oluşan tunus işi patik yapımı paylaşacağım. İnşallah birlikte yapacağız. Böyle iki renkten oluşmakta sade sade sever, seven arkadaşlarımız için, hatta yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği bir model. Çok zor bir model değil. Ee, benim patiğim otuz sekiz otuz dokuz numaralı ayaklar için, siz isterseniz küçültüp veya büyütebilirsiniz. Ben bu patiğimizi iki video şeklinde yapacağım. Bu model kısmını bir video şeklinde, şu orta kısmını ve şuranın dönüş kısmının altını kurmaya, alt, bu tarafın da altını kuracağım ki yeni başlayan arkadaşlarımız kolaylıkla ilerleyebilsinler diye. Bunu da ikinci bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Ee, şimdi hemen kullandığım ipleri söyleyeyim. Patiklik ip iki renk kullandım. Petrol mavisi ve beyaz olarak kullandım. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ee, benim patiğim sipariş olduğu için bu rengi tercih etmişlerdi. Ee, şimdi hemen başlıyoruz patiğimizin yapımına. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Beğeni ve beğeni ve yorum yaparak da bana destek verebilirsiniz. Arkadaşlar tığım da üç numara. Benim elim sıkı olduğu için üç numara tunus şişi kullanıyorum. Siz elinizin sıkılık ve gevşekliğine uygun olarak istediğiniz tığı kullanabilirsiniz. Ben ön hazırlık olarak yirmi üç tane ilmek çektim. iki sıra böyle düz petrol mavisi ördüm. Siz de istediğiniz ayak numarasına göre hangi, hangi ayak numarasına göre örecekseniz burayı azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Hemen başlıyoruz patiğimizin yapımına. Bunu yana alalım. Bir tane tığımız da vardı. İki tane petrol mavisi ördüm. Şimdi hemen beyaz ipimi sabitliyorum. Bir tane beyaz ilmek ördüm. Tekrar petrol mavisine geçtim. bir, bir, iki. İki tane petrol mavisi ördüm. Bir tane beyaz ördüm. Tekrar iki tane petrol mavisi ördüm. Bir tane beyaz ördüm. İki tane petrol mavisi ördüm. Bir tane beyaz ördüm. İki tane petrol mavisi ördüm. Bir tane beyaz ördüm. İki tane petrol mavisi ördüm.
Bir tane beyaz ördüm. İki tane petrol mavisi ördüm. Bir tane beyaz ördüm. İki tane petrol mavisi örüp geri dönüyoruz. Arkadaşlar ben şu köşeyi böyle tek katlı değil de çift katlı olarak alıyorum ki köşeler daha düzgün ve düz, düzgün dursun. Tunus şişinde dönüşler hep aynı. Beyazı beyazla, petrol mavisini de petrol mavisi ile örüp başa geliyoruz. Tekrar bir tane vardı petrol mavisi. Bir tane beyaz ipime geçiş yaptım. Bir, iki. İki tane beyaz ördüm. Bir tane petrol mavisi ördüm. Tekrar iki tane beyaz ördüm. Bir tane petrol mavisi ördüm. İki tane beyaz ördüm. Bir tane petrol mavisi ördüm. Şöyle. Bir tane petrol mavisi ördüm. İki tane beyaz ördüm. Bir tane petrol mavisi, iki tane beyaz, bir tane petrol mavisi, iki tane beyaz ve iki tane de petrol mavisi örüp geri dönüyoruz. Köşeleri çift katlı olarak alıyoruz. Unutmuyorsunuz. Köşeler daha düzgün ve güzel dursun. Mavi mavi ile beyazı da beyazla örüp başa geliyoruz.
Şimdi tekrar bir tane ilmeğimiz vardı. Şimdi bu sıranın hepsini şu şuraya kadar e, beyaz örüyoruz. Beyaz ipimize devam ediyoruz. yirmi tane beyaz örüyoruz. bir, iki, üç. Aynı zamanda petrol mavisi ipimizi de arada yürütüyoruz ki buradan iki ilmeğimiz petrol mavisi öreceğiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane beyaz ördük. Başta bir tane mavi ördük. yirmi tane beyaz ördük. Şimdi iki tane de mavi örüp geri döneceğiz. Arkadaşlar yavaş örüyorum ki yeni başlayan arkadaşlarımıza kolaylık olsun diye. Siz hızlandırabilirsiniz hatta.
Şimdi tekrar bir tane beyaz örüyorum. Bir tane petrol mavisi ördüm. Tekrar iki tane beyaz, bir tane petrol mavisi, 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 iki tane beyaz, tekrar petrol mavisi, üç tane de petrol mavisi örüp geri dönüyoruz. Beyazı beyazla, mavi de mavi ile örüp başa kadar geliyoruz. Evet, model yavaş yavaş ortaya çıkmak üzere. Çok da güzel. Çok zor bir model değil. Herkesin örebileceği, yeni başlayan, özellikle yeni başlayan arkadaşlarımızın kolaylıkla örebileceği bir model. Farklı renklerde de örebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Kanalıma abone olabilirsiniz. Tekrar bir tane beyaz örüyoruz. İki tane mavi, bir tane beyaz, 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 iki tane mavi. Şöyle yakından size göstereyim ki daha iyi anlayabilin. Bir tane beyaz, iki tane mavi, bir tane beyaz, üç tane de mavi örüp geri dönüyoruz.
Arkadaşlar bu sıranın hepsini mavi olarak örün, örüyoruz. Şurası mavi olacaktı. yirmi üç tane ilmeğimiz vardı. Bu yirmi üç ilmeğin hepsini mavi ile topluyoruz. Saymama gerek yok. Hepsini mavi ile toplayıp geri dönüyoruz. Evet, model ortaya çıktı. Çok da hoş oldu. Arkadaşlar sık sık patiklerinizi sayın. Kaç tane olduğunu ilmek atlamayın. Evet, yirmi üç tane ilmeğin hepsini topladım, saydım. Hepsini toplamışım. Şimdi hemen geri dönüyorum. Evet. Şimdi tekrar yeniden aynı burada nasıl başlamışsak aynısını başlıyoruz. İki tane mavi, bir tane beyaz, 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 tekrar iki tane mavi, bir tane beyaz, iki tane mavi, bir tane beyaz, tekrar iki tane mavi örüp başa geliyoruz. İpim takıldı. Şurayı iki katlı olarak alıyoruz. Evet. Şimdi biz ne yaptık? Neredeyiz? Bu birincisini bitirdik. Bundan birincisini bitirdik. İkincisinin altını kurduk. Bir sıra tekrar birlikte örelim. Gerisini de siz örün. Şimdi hemen geri dönüyoruz. Mavi mavi ile, beyazı da beyazla örüp başa kadar geliyoruz. Bir tane mavi tığımız da vardı. Tekrar iki tane beyaz, bir tane mavi, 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 iki tane beyaz, iki tane mavi örüp geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar. Böyle iki, bir tanesini bitirdik. Arada bir sıra sade petrol mavisi ördük. Sonra ikincisinde başladım. İki sırada birlikte ördük. Artık siz buraya bakarak da örebilirsiniz. Şuraya biz neredeyiz? Şu sırayı, bu birinciyi bitirdik. Bu ikinci sıranın dönüş kısmındayız. Ee, şimdi hemen bu patiğimi de size göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane olacak şekilde örülecek. Benim patiğim otuz sekiz otuz dokuz numaralı ayaklar olduğu için beş tane örmeyi tercih ettim. Siz de kaç numaralı ayaklar için örecekseniz ona göre ayarlarsanız e, sevinirim. E, şimdi e, şurada burada e, videomu sonlandıracağım. Orta kısmını ve şuranın da dönüş kısmının altını kuracağım. Şurada altını kuracağım ki yeni başlayan arkadaşlarımızın kafası karışmasın. Onda diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.